48 dereceyi gördü.
Ondan sonra da sangria çıktı. Ben neyi fark ettim?
Önerebileceğiniz ne var?
Önerebileceğim ne var?
Bağda su eşliğinde kendi kendini şampanya'dan da tatlandırıyor.
Oh, kahvaltı da yapmadım. Günaydın. Akbük'teyim. Şöyle güzel bir yerde. Manzara da iyi ama dün karavanın içindeki sıcaklık <laughs> 48 dereceyi gördü. 48 dereceyi gördüğünde saat 7'ye geliyordu. 7, akşam 7 ya. 7 yani. O yüzden kaçıyorum ben. Nereye gidiyorum? İzmir'e doğru artık. Şirince'ye geçeceğim. Oradan da artık yavaş yavaş Karadeniz'e geçme zamanı geldi bence. Abi bildiğin dalga buradan oluşmaya başlıyor. Kaçalım. Merhaba. Kim bakıyor?
Nerede kızım?
Buradayım.
Ha, ben de bu taraftan döndüm. Hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba. Dur ben geleyim. <laughs>
Ah, ben o kapı, siz bu kapı. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Önerebileceğiniz ne var?
Önerebileceğim ne var? Şu gördüğünüz bölüm, şu an çektiğiniz bölüm komple üzüm şarabı. Hepsi de bu yöreye ait. Ben yöresel çalışıyorum.
Tamam. Bunlar şekerli mi bildiğimiz şarap?
Hayır, normal üzüm şarabı.
Normal üzüm şarabı.
Bildiğiniz normal üzüm şarabı.
Tamam.
Şimdi bu bölümde, benim arkamda gördüğünüz bölümde komple meyve şarabı.
Tamam, burada. Meyve şarabı.
Bunlar da ben mesela çok ananas mango bu sene çıktı. Tabii ki de farklı bir ürün. Ama diğerleri tamamen gene yöresel meyveleri buraya ait.
Ananas, mango ikisinden bir tadabilebilir miyim?
Tadım tabii ki de yapabilirsiniz. Şöyle.
Tamam.
Size en güzel bir iki sıkım deneteceğim.
Mango iyi.
Mango çok iyi.
O maviyi deneyelim. Bu ne?
Evet, o da mavi sarmaşık çiçeğin içine yaban mersiniyle bu ananas.
Ananas.
Fermante ediyorlar. Yani rengini çiçekten, hafif o tadını da yaban mersinden alıyor. Çünkü çiçek komple tatsız olduğu için hani içine bir meyve katmadan oluşmuyor. Mürdüm eriği vardır mesela, toprak altında fermante olur. Mürdüm eriğini toprak üstünde yapamazsınız, tutmaz. Misal. Güzel Blue Heaven diyoruz.
Bu ne kadar?
Bu 700. Gene biz otoparktaki müşterimize yardımcı oluyoruz.
Tamam,
Tamam.
bunu alıyorum. Bu bir.
Siz beğendiğiniz ürünleri bu tarafa koyacağım.
Çok iyiymiş.
Bu sangria dediğimiz 5 karışık meyve.
Tamam.
Ama bir de hem de belki hoşunuza gider. Benim onun bunu tattıktan sonra çok eski bir versiyonu var. Düğün şarabı deriz buna. Şirince'de eskiden biz bunu işte ismiyle birlikte düğünlerde özellikle kadınlara yapılırdı. Hani o zamanlar, evet.
Düğün şarabı oradan geliyor. Bu bayağı bir eski o zaman.
Evet, ama ondan sonra da sangria çıktı.
Evet.
Ben neyi fark ettim? Sangria kavunla tutuyor. Bizim eskiler limonla tutmuş.
Bu en son denediğim ne?
Bu sangria.
Kavun mu?
İçinde kavun var. Kavun tutuyor. Bakın aynısı.
Şu ikisini alabilir miyim?
Tabii. Bu birazcık daha yöresel.
O biraz karışık.
Aynı. Bu kavun.
O da karışık.
Hayır, bunu kavun tutuyor, bunu limon tutuyor. Bence kavunla daha iyi olmuş. Ama eskiler tabii bunu hani limonla yapmış bir şey.
Bu değil, bu değil.
Bu değil mi? Şu an için bu ikisini beğendik.
Bu ve ikisi.
Merhaba. Oh, kahvaltı da yapmadım. Ne öneriyorsun? Dediğim gibi daha. Bu ne?
Sultani denen bir üzüm abi. Bağda su eşliğinde kendi kendine şampanya tadında tatlandırıyor. 13,5 alkollü ama sana alkol hissettirmiyor. Yumuşak ve keyifli bir içimi var.
13,5.
Evet.
Ne kadar o?
Bunun şişesi abi 800-750'ye yardımcı olurum.
Tamam. İki tane alacağım. Hadi biri bu olsun.
O zaman bunun abi
Yardımcı olursun. Bir tane de ne alalım? Başka önereceğim bir şey var mı? Dediğim gibi dut falan bunları almıştık.
rozu ve kırmızısı var abi.
Önerebilirsin abiye bak. Cabernet güzel olur. Önce kırmızıyı şey yap.
Şeyle kırmızıyı vermeyeyim mi?
Kırmızı ver ver onu deneyeyim. O iyiymiş ama ya. Onu alıyorum.
Bu çok keyifli abi. Peynir tabakları, tuzlu çerezlerle tercih edebilirsin.
Cidden keyifli. Bu neydi?
Bu abi bir rum üzümü.
Rum kökenli üzüm abi.
O da mı üzümdü?
Kardinal.
O da üzümdü.
Bu da üzüm şarabı abi. 2020. Bu da Sultani üzümü. Bu da Rum kökenli. Buradan Kuşadası'na kadar ekili olan bir üzüm çeşidi bu. Sonrasında mübadele döneminde o taraftan buraya gelince komple söküyorlar bu bağları, zeytine çeviriyorlar.
Hı hı.
Normalde burada paso bu üzümden ekiliymiş.
Ha. Üzüm bağı var değil mi?
Bu da abi rozu aynı serinin.
Aynı rozu mu? Tamam.
Kalecik karası bu da abi. Denizli kökenli bir üzüm.
Lan yola da geçeceğiz.
Bu tarafta yetiştiğinde böyle
Çok denemeyelim.
güzel bir renk yakalıyoruz.
Aa, bunun tadı güzel.
Böyle abi bir kadehin içerisinde sevdiğim meyveleri iki parmak şeklinde koyarsan.
Sen bunu ver, onu da ver.
Evet.
İkisini ver.
Tamam.
Bir de bana şey ver ya. O dut falan gibi şekerli bir şey ver. Siyah. Bunlar fiyat aynı mı?
Bunların fiyatları 500 abi.
500. Tamam.
Bu karadut abi, karadut vereyim.
Karadut ver, karadut ver.
Merhaba, hello.
Bu biraz daha şekerliydi bunlar değil mi?
Evet abi.
Bunlar çok güzel ya. Bir tane karadut ver.
Ben ayarlıyoruz. Abi ilgili.
Aa, ver deneyeyim onu da.
Bu da mürdümeri abi.
Abi çok içtim be. Yola gideceğiz ama.
Daha bir kadeh yapmadık abi.
Yapmadı mı?
Yok abi, daha var.
Tamam, ikisini de aldım. Kaç oldu? 4 olacak değil mi?
Evet abi.
6 tane oldu. Vallahi çok iyi tatlar ama. Günaydın. Şirince'den sonra artık fikrimi tamamen değiştirdim. Ege'den doğrudan böyle yavaş yavaş Karadeniz'e gidiyorum. Dün gece Balıkesir'de şöyle bir yere geldim. Şurada iki kişi balık tutuyordu. Ben dedim bir durayım bakayım. Durduktan sonra bayağı da balık tutmuşlar. Balık tuttum. Kendime yetecek kadar. Şöyle bir köyün yanındayım ya. Bir saatlik mesafede yine bir yer var. Eğer hoşuma giderse orada kalacağım. Yoksa doğrudan Karagöl Yaylası'na geçmeyi düşünüyorum. Sakarya'ya. Buraya da bir sürü kişi geliyor dün. Dün kalabalıktı. Pikniğe gelmişler günübirlikçiler. Pislik atmadılar ama şöyle etraf her zamanki gibi yani. Ülkenin her yeri böyle. Ben şuraya çektim, burada kaldım. Şöyle. Neyse, ben yola devam ediyorum. Orada görüşürüz. Dün akşam geldim Karagöl Yaylası'na. Saat 5:30 gibiydi. Bir 6 saat mi ne yol geldim. Acayip de kalabalık var. Karşı taraflar da öyle. Şu karşılar da öyle. Dün burada biraz balık yakaladım. Akşam onları yiyeceğim. Neyse, çok da uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yine burada olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.